Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de herkesin çok beğenerek, severek tükettiği ve çocukluğumuzun vazgeçilmezi olan bisküvili pasta ile karşınızdayım. Bunun için öncelikle tencereme iki farklı puding alıyorum. Biri kakaolu puding, öbürü ise muzlu puding. Paketlerin arkasındaki olan ölçüyle birebir aynısını yapıyoruz. Toplam yedi bardak sütü yavaş yavaş ilave ediyoruz. Sütü azar azar ilave edip sürekli karıştıralım ki topaklanma olmasın. Bu şekilde ocağın üzerine alıp pudinglerimizi pişiriyoruz. Pişirme işlemi bittikten sonra borcamımıza önce petibör bisküvilerimizi ıslatmak için süt alıyoruz ve ardından bisküvilerimizi sırayla süte bandırıp borcamımızın altına diziyoruz. İlk sırayı bitirdikten sonra toplam iki üç kepçe pudingimizi üzerine döküp iyice yayıyoruz. İyice yaydıktan sonra tekrar ikinci kat olarak bisküvilerimizi sırayla süt ile ıslatıp tekrar diziyoruz. Bu işlemimizi borcamımız dolana kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Bisküvilerinizi mutlaka ıslatarak yapın arkadaşlar, yoksa çok kuru olacak. Bu şekilde denediğiniz zaman kesinlikle herhangi bir kuruma falan olmuyor. Üçüncü katımızı da attık. Aynı işlemle devam ediyoruz. İyice pudinglerimizi her tarafına yayıyoruz. Puding sıcakken bu işlemi yapıyoruz.
Bu işlemin sonuna yakın, e, pudingde ufak tefek kabuklanmalar olabilir. Bu gayet normal. Şu an gördüğünüz pütürler de ondan kaynaklı. Bu şekilde son beşinci katımızı da attıktan sonra bitirdik. Kalan bütün pudingi bisküvilerimizin üzerine iyice yayıyoruz. Toplam bu şekilde beş kat yaptık. Marketten aldığımız toplam bir adet e, petibör bisküvide altı ayrı paket çıkıyor. E, bu altı ayrı paketten e, dört buçuk paket yaklaşık kullanmış oluyoruz. Bu şekilde pastamız hazır. Dolaba dinlenmesi için alıyoruz. Pastamız dolapta iyice dinlendikten sonra üzerini Hindistan cevizi ile tamamen kaplıyoruz. Ardından tekrar dolaba alıp yarım saate yakın dinlendirdikten sonra servise hazırdır. İyice dinlenen pastamızı dilimliyoruz. Bu şekilde hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bu tarifi kaydedip mutlaka deneyin. Videomu destek amaçlı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.